Konya'da otuz sekiz bin sekiz yüz yetmiş üç kilometre kare yüz ölçümünün yüzde kırk yedisi tarım arazisi olarak kullanılıyor. Hasat sezonunda yaklaşık altı milyon ton tahıl üretimiyle de Konya, ülke ekonomisine büyük katkı sağlıyor. Son yıllarda ovada üretim yapan çiftçiler, yeşil mahsul ürünlerindeki çeşitliliği de artırarak Türkiye'deki üretimin yüzde yirmilik kısmını karşılamaya başladı. Konya'da ayçiçeği ve pancar üreticileri ekim mesaisine başladığını belirten Ziraat Mühendisleri Odası Konya Şube Başkanı Burak Kırkgöz, bereketli kış sezonundaki yağışlardan sonra hasat döneminde yüksek rekolte beklediklerini söyledi.
Konya bölgesinde e, Nisan ayının sonuna doğru yavaş yavaş yeşil mahsul dediğimiz işte pancar, ayçiçeği, mısır ekimleri yavaş yavaş başlamış bulunmakta. E, İnşallah bereketli bir e, sezon geçireceğimizi e, temenni ediyoruz. Ramazan mübarek gün, e, başladığımız ekinler inşallah hasata kadar bereketli bir şekilde devam eder. Şu ana kadarki gidişatımız güzel. İnşallah bundan sonra Mayıs ayı, Mayıs ayı içerisinde de yağışlarımız tekrar devam eder. Mayıs ayı içerisinde de yağışlar devam ederse bu sene e, hakikaten güzel bir sene olacağını tahmin ediyoruz. İnşallah büyük bir rekoltenin geleceğini, e, eğer yağışlar devam ederse geleceğini tahmin ediyoruz.